Merhaba arkadaşlar, ben Cemil Arslan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kanalımıza bir meydan okuma videosu çekildi. Şu anda bu videoya bugün biz de bir karşılık videosu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bir videomuza bakalım. Nasıl bir video olmuş ve kim tarafından bize meydan okunmuş onu bir görelim. Ardından da biz ne yapacağız, nasıl bir karşılık vereceğiz onunla ilgili konuşalım.
Merhaba Sanat Ortamı izleyicileri. Bugün sizlerle ÇiZiO kanalına meydan okuyoruz. ÇiZiO kanalının portresini çizdim. Bakalım o da cesaret edip geri dönüş yapabilecek mi? Benim çizmiş olduğum portreye karşılık verebilecek mi? Eğer cesareti varsa, yapabileceğini, daha iyi yapabileceğini düşünüyorsa buyursun resmimi çizsin.
Evet, cesaretimiz var mı arkadaşlar?
İyi seyirler diliyorum. Bye.
Dur bakalım, videonun sonunda cesaretimiz ortaya çıkacak. Bakalım, bilmiyorum. Evet, şu anda gayet güzel oluyor. Gözdeki detayları çok güzel yaptı. Evet, kulak çöpü kullanıyor. Ben genelde peçete kullanıyorum. Ee, ama kulak çöpüyle daha detaylı oluyor, daha güzel oluyor. O yüzden tavsiye ederim. Evet, Şehmuz hocam şu anda gayet iyi gidiyor. Hangi ebatlarda çalışıyor acaba şu an, onu merak ettim. otuza kırk A üç boyutuna benziyor sanki. Evet, yüz bölümünü yaptı. Yine kulak çöpü ve hamur silgi. Evet, şu anda saçlara geçti. Saçlarda ne o? Kömür kalem kullanıyor. Tabii daha koyu oldu kömür kalemle. Evet, bakın şu anda da fırçayla kömür kalemle verdiği etkiyi fırçayla şu anda dağıtıyor. Evet, bakın. Şu anda da bakın kalem silgisi var. Yani o kalemin ucunda ince bir silgi var. Onunla saçın bu parlayan noktalarını yapıyor. Ben onu hamur silgiyle yapıyordum ama bu kalem silgiyle çok daha güzel detaylı oluyor. Evet, saç detaylarını yaptı. Evet, şimdi sakal bölümünü çiziyor. Yine bakın saçtaki aynı tekniği kullandı sakalda da. Evet, benim yüzümde o kadar ben var mıymış ya? Evet, bakın hamur silgi kullanıyor şu anda da yine. Bu yüzdeki parlayan e, noktaları yapmak için. Evet, yine kömür kalemle.
Üzerindeki kıyafet çiziyor. Bakın kömür kalemin üzerinden yine o silgiyle çok güzel parlama detayı, yani o güneş vuran yerler belli oluyor. Bakın bir de ne yaptı? Arka fonu koyulaştırdı. Portrenin arka fonunu da yine koyulaştırdığı için yüz daha böyle ön plana çıktı. Daha güzel oldu. Evet, şu an heyecanlandım. Biraz şöyle ileri alayım. Heh. Evet, gayet güzel olmuş. Evet, gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, videoyu izledik. Gerçekten de güzel bir video olmuş. Buradan öncelikle Sanat Ortamı kanalına beni çizdiği için teşekkür ediyorum Şehmuz Atasever'e. İşimiz biraz zor gözüküyor siz de gördüğünüz gibi ama ne yapacağız? ÇiZiO kanalı olarak biz de bunun arkasında kalmayacağız ve en iyi şekilde karşılığımızı vereceğiz. Evet, sırada bizim videomuz var. Hadi biz de güzel bir portre çizelim.
Evet arkadaşlar, biz de videomuzu çektik. Daha doğrusu portremizi çizdik. Şimdi kim daha güzel çizdi, kimin çalışması daha iyi oldu? Buna tabii ki de sizler karar vereceksiniz. Nasıl olacak? Yorumlarda kimin daha güzel olduğunu, hangi kanalın daha güzel çizdiğini yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sanat Ortamı kanalının da linkini bırakıyorum arkadaşlar açıklamalara. Orada da yine çizim eğitimleri, portre eğitimleri ve farklı kara kalemle ilgili eğitim videoları yayınlanıyor. Onlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ve Sanat Ortamı kanalının da yayınladığı bu videosunun altına yine yorum yapın. Kiminki daha güzel olduğuna dair. Evet, böyle tatlı bir kapışma videosu oldu. Yine bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yine ayrıca belirtin veya kime challenge videosu çekelim, kime meydan okuyalım, hangi kanala meydan okumamızı istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.